İşimiz. Doğru yerdeyiz. Ama bugün
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Edirne'deki Türkiye Gençlik Vakfı'nın Gökçetepe'deki doğa kampını ziyaretinde gençlerle bir araya geldi. Türkiye'nin geleceği gençlere çok güvendiklerini vurgulayan URALOĞLU, "Geleceği planlama noktasında asla mütevazi olmamalıyız." dedi.
Geleceği planlama noktasında asla mütevazı olmamalıyız değerli kardeşlerim. Kesinlikle mütevazı olmamalıyız. Çünkü sizler, artık bizler görevimizin önemli bir bölümünü tamamladık. Sizler sadece ailelerinizin değil, sizler sadece yakınlarınızın değil, sizler sadece bizim milletimizin değil, sizler sadece bütün inanmış Müslüman kardeşlerimizin değil, sizler bütün mazlum coğrafyadaki insanların geleceğisiniz, beklentisisiniz. Sizden Cumhurbaşkanımız sayesinde, Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde böyle bir eşik koyduk. Onun için hayallerimizde mütevazı olmayacağız değerli kardeşlerim.